Neredesin oğlum sen ya? Bankada çalışıyordum ya baba. Ha, unutmuşum oğlum. Kusura bakma. Bu ne baba bu cetvel? Ulan şerefsiz, eve niye geç kalıyorsun? Ekmek al demedim mi ben sana? Ya baba aldım ya ekmek ya. Aldın mı? Ulan bu adamın iyice kafası gitti ya, ben gidiyorum. Bu evden bundan sonra gelmeyeceğim. Ben ne ettim ki? Bu çocuk kendi kendine küstü, anlamadım. Ya abi sen biraz fazla abarttın. Çocuğu niye dövmeye çalışıyorsun? Dövmedim ki. Bu cetvel ne o zaman abi? Bilmiyorum ki. Vah be, ben sana nasıl Alzheimer hastası olduğunu nasıl söyleyeceğim anlamıyorum. Anlamadım. Bir şey mi dedim? Demedim. Şu cetveli kaldıralım ya. Peki abi bu peçete? Ha, benim küçük çocuk var ya, ben onu peçete veriyor. Peçete verdiydim bunun akmasın diye. O da satmaya gitmiş 2-3 tanesini. Sen çocuğu dilendirmeye utanmadın mı abi ya? Çocuğu dilendirmişsin. Alzheimer hastasın ama. Ne? Ben Alzheimer hastası mıyım? Abi senin kafa bir geliyor bir gidiyor. Oğlum. Ha hele şükür beni hatırladın ya. Ben sana kaç saattir abi diyorum ya. Ha, kafan karışmasın diye. Ben senin oğlunum. Oğlun olduğun için bile haline şükrediyorum ya. Bıktım senden ya, ben gidiyorum ya. Oğlum dur gitme. Demek ben Alzheimer'ım he. Neyse bir kahveye gideyim. Oğlum Hüseyin, nasılsın? İyi değilim ya. Seni gördüm moralim bozuldu. Öyle deme lan. O senin baban şerefsiz. Del bana ne ya? Allah Allah. Herkes bu kadar ne? Ben konuşmayacağım. Al. Al al al. Mendil alın. 5 lira 5 lira. Abi senin yine kafan gitti galiba ya. Gel gel hemen seni eve götüreyim. Yenge bunun yenge abinin biraz tansiyonu biraz o çıkmış da biraz dinlensin dedi doktor. Bu peçeteyi de sakla sakla görmesin.
Sen hiç utanmadın mı lan babana karşı gelirken? Utanmadın var mı diyeceksin. Ulan babanın koluna bunu almaya utanmadın mı lan? Babana şiddet uygulamayı, dayak atmayı utanmadın mı lan? İt. Babana bunu almışsın lan. Babanın bacağını sopayla kırmışsın oğlum. Adam zor zor yürüyor ya. Yaşlı bir de Alzheimer, pardon, Alzheimer hastası lan. Bunu almışsın lan, adamın kolunu kırıp bunu almışsın. Ne sen, siz nasıl evlatsınız oğlum? Hayırsız evlatlar lan sizi. Puh size ya. Bir gidin be. Ta vefa çarpsın bu alemin tek kralı Sinan Karalı. Bir de şarkı söylüyorsun lan. Git babana baksana şerefsiz. Ya bir gidin ya kardeşim, bakmıyorum etmiyorum Allah Allah. Ben aylak aylak gezmeyi seviyorum. Allah Allah. Peki bu dizliği niye babana aldın? Ayağını kırdığın için mi? Kardeşim kırdı. Neden kırdım? Sinirlendirdi, kırdım. Ulan sen gibi hayırlı evlat olmasın. Erdal gelecek ya. Ben Erdal'a söyleyeceğim lan seni şerefsiz. Söyle sen söyle. Çok da umurumda Erdal. Ulan oğlum. Deli misin lan sen? Şerefsiz. O senin baban lan. Babanın ayağını kırdın. Kolunu, bacağını, kafasına kırdın. Annene vurdun. Ne demiş? Annenin ayakları altında cennet var. Babalar cennetin yarı kapısı ya. Utanmadın mı onlar döverken? Erdal gelecek lan Almanya'dan. Siz göreceksiniz. Al çevir. Al al sen bunu çevir çevir de bir yerine. Neyse monte tövbe tövbe. Alo babacım nasılsın? İyi. Yemeğim. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Yok evladım yok. Ne olacak? Ben hemen geliyorum, şüphelendim. Ya niye böyle yapıyorsun? Şimdi oğullar duymasın. Döver möver de. Döverse dövsün ya. Alzheimer hastası diye neden böyle yapıyorlar anlamadım. Bastonla vuruyorlar, sopayla. Bu kadar hayırsız olunmaz ya. Aha, Erdal geldi, ben gideyim de kapıya. Erdal hoş geldin oğlum. Ya bu ne hal? Size ne oldu ya? Dayak yüzünüz mosmor, her yeriniz mosmor. Onlar yaptı değil mi? O dört şerefsiz yaptı. Hüseyin, Kamil, Mehmet, Ersin. Ulan bu şerefsizlere ne oluyor? Biz beş kardeşiz. Beş kardeşiz. Ben Almanya'ya gittim. Onlar aylak aylak burada dolanıyor. Dolanıyor ya. Bunlar orada, ben aylak, ben orada çalışıyorum.
Bak bir yerlerimi yırtıyorum. Bunlar siz gelmiş burada mı dövüyor? Ben sizin için çalışıyorum ya. Size ekmek parası getirmek için. Getiriyorsan getiriyorsun lan. Ne oluyor? Çalışacaksın lan eşek gibi. Ulan en azından ben bu ben en azından bu ellerle iyi lokma getiriyorum size lan. Yemek getiriyorum. Sen bunlara, bu insanları bu iyi, güzel insanları dövmeye utanmıyor musun? Utanmıyorum. Döverim de söverim de. Kardeşim sen kimsin lan? Daha küçüksün lan sen, beşinsin. Ulan insan olmuşsunuz da adam olamamışsınız. Bu adam kim lan? Evi satıyorum. Bunlar da sokağa atıyorum. Ben alacağım evi. Ulan sizin gibi evlat olmaz olsun lan şerefsiz. Bunlar aile aile, nasıl satıyorsun lan sen evi? Yahu kardeşim ben ne yapayım ya, bana ne ya? Ulan göt veren gibi kıvırma, bir tane vururum sana ha. Bu evi sattırmam. Al lan. Git bize çay hazırla. Tamam lan, ne haliniz varsa hazırlayın. Buyur. Başka isteğiniz var mı? Çay hazırladım. Bir de kahve. Yok yok yok. Yeterli, ben o pis ellerle kahve içmem. Ben en azından bu pis ellerle temiz, ben bu... Ne? Ne dedin sen demin? Ben bu pis ellerle kahve içmem. Ben en azından bu pis ellerle temiz para kazanıyorum. Sen gibi kirli parayla cebimde gezmiyorum. Ulan şerefsizler. Bu evi niye satıyorsunuz lan siz? Utanmıyorsunuz mu oğlum böyle güzel insanları sokağa atmaya utanmıyor musunuz? Bu sizin anneniz babanız altınızı maltınızı değiştirdi. Ya değiştirmesek sıçsaydın kabız olsaydın bana ne ya? Ulan sizin gibi şerefsizler olmaz olsun. O Ersin'le de görüşeceğim, beklesin. Görüşürsen görüş. Diğerleriyle de görüşürsen görüş. Çok da umurumda oğlum, ben senin abinim. Ulan abi olmuşsun da ne boka yaramışsın ya. Bir git ya, hayırsızlıkta bir numarasınız. Bence arkadaş haklı ya. Çok abarttık. Neye abarttık lan? Neye abarttık? Bu dünyada fırsatçılar bu dünyayı yürütecek. Ulan oğlum gidin. Çık lan! Siz de bu evde kalacaksınız. Onlar bulaşırsa bana haber edeceksiniz.